Hayatı emen kara delikler, enerjimizi tüketen insanlar, evrenin derinliklerinde ışığı yutan kara delikler gibi hayatımızda da varlığıyla enerjimizi tüketen insanlar bulunur. Bu kişiler sürekli şikayet ederek, olumsuzluk yayarak ya da başkalarının duygusal kaynaklarını sömürerek adeta birer kara delik gibi davranırlar. Onlarla bir arada olmak sizi sürekli yorgun, mutsuz, tükenmiş hissettirebilir. Peki bu insan kara deliklerini nasıl tanıyabiliriz? Enerjinizi emen insanlar sürekli ilgi bekler. Hiçbir zaman tatmin olmaz ve sizin sınırlarınızı gözetmez. Empati kurmayı öğrenmemiştir ve genellikle sizinle değil sadece kendi ihtiyaçlarıyla ilgilenirler. Onlarla konuşmak bile çoğu zaman mücadeleye dönüşür. Çünkü size problem sunar ama çözüm önermezler. Bu tip kişilerle ilişkiler sizin ruhsal dengenizi bozabilir ve yaşam enerjinizi ciddi bir şekilde düşürebilir. Hayatınızda böyle kara deliklerin varlığını fark ettiğinizde sınırlar koymak ve kendi enerjinizi korumak çok önemlidir. Unutmayın, sizin enerjiniz sınırsız değil ve onu doğru insanlara harcamalısınız. Kendinizi kara deliklere kaptırmamak, sağlıklı sınırlar oluşturmak ve pozitif insanlarla vakit geçirmek hayatınızı yeniden aydınlatabilir. Çünkü enerjimiz tıpkı bir yıldızın ışığı gibi değerli ve korumaya layıktır.